Gezi turumuz Kastamonu'nun Azdavay ilçesinde tarihe ve tarihi çok eskiye dayanır bir e, Kastamonu evlerinden bir tanesindeyiz. Muharrem amcamız e, Kastamonu Azdavay ilçesine Azdavay giyimleri ve tarihi bir e, özgeçmişi olan bir yeri tanıtmak amaçlı açtığı yerdeyiz. Şu anda kendisiyle de görüşeceğiz. Gördüğünüz gibi tarihi özgeçmişi olan bir şeyler bunlar. Evet, geliyoruz. Geliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz Azdavay'ımıza.
Hoş bulduk. Muharrem amca nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz efendim. Bizlere e, bu tarihi özgeçmişi çok eskiye dayanır bir e, evi bizlere tanıtabilir misiniz Muharrem amca?
Azdavay doğaldır, Azdavay doğal ürünleri. Tabii efendim, bir köy evimizi yapıyor, belediyemizin hazırladığı bize.
Evet.
Ee, burada köy elbiselerimiz var, altı yüz yıllık tarihi söyleniyor. Artı e, bunların tanıtımı şöyle, e, göynek denir, köy, göynek denir, gö, e, elbise denir, e, uğurluk denir e, şu gördüğünüzde.
Yani eskiden uyluk derlerdi değil mi Muharrem amca?
Eskide yöreye göre değişir. Kimi yerde önlük denir, kimi yerde bizim dilimizde oğluk denir.
Evet. Evet.
E, yelek denir. E, ondan sonra fis, e, şal var. Gördüğünüz bunlar e, kuşak bele bağlanan e, artı e, köy eskilerin şalvarı daha açıkçası fistanı diyelim şimdinin. Efendim e, diğer burada da gıda maddelerimiz var. Bunların hepsini kendimiz üretiyoruz.
Kendiniz üretiyorsunuz değil mi Muharrem amca?
E, evet. E, bütün hepsini kendimiz. Buradaki hiçbir şey yok. Burada tek bir tek e, yabancı mal var. Ağır bağlı. O da kendi köyümüzün malı.
Evet.
Diğerleri hepsi el emeğiyle üretilen ürünler. Sirkemiz, elma pekmezimiz, armut pekmezimiz, kuşburnu, ahududu reçeli, efendim kızılcık marmelatı, e, elma ekşisi, ondan sonra mantarlarımız var, yöresel mantarlar, konservelerimiz var ve artı çam pekmezimiz var. Son yıllarda bu çam pekmezi,
Evet, çam pekmezi e, değerli arkadaşlar, e, Kastamonu'da ve Kastamonu'nun Azdavay ilçesinde Pınarbaşı'nda çok geleneksel e, olan bir şey.
bu özellikle özellikle göğüs hastalıklarına sabah, sabah aç karnına
E, her hastalığı deva olduğu söyleniyor. Evet, göğüs hastalıklarına karşı çok e, şifalı bir bitkisel.
çam ağacının e, filizleri ve e, taze kozalarından elde ediliyor. Sırf doğal, hepsi doğal. Buradaki hiçbir şeyde katkı maddesi yok.
Evet.
Ondan sonra geri kalan ahşap ürünleri oğlum üretiyor. Burada gördüğünüz evler, arabalar,
Evet Muharrem Hoca.
Bunları siz kendiniz üretiyorsunuz değil mi Muharrem amca? Bu ahşapları?
Yüzde doksan, yüzde doksanını kendimiz üretiyoruz.
Evet, evet.
Bir kısım arada aldığımız malzeme zaten belli oluyor onlar. Boyalı olanlar, onlar dışarıdan aldığımız ama doğal olan hepsi kendimizin. Burada hediyelik eşyalarımız başlıyor. Burada da e,
Evet, e, Muharrem amcamızın dükkanında hediyelik eşyalarımız da var diyor Muharrem amcamız.
artı
Türkiye'nin her tarafına e, isteyeni gönderebiliriz diyor.
evet, evet internet üzerinde, şey üzerinden gönderebiliriz. Artı burada ıhlamurumuz, çay e, kekiğimiz, ısırgan otumuz, e, kanturan çiçeğimiz, tarhana çorbasının ham maddesi otumuz mevcut.
Evet.
E, diğer yerde bebekler, hediyeli eşyalar, takılar, artı e, magnetler, Azdavay'ın Bungola, Pınarbaşı, Azdavay arasında Suğla Yaylası'nda e, yapılan evlerimizin e, minyatürleri, bu Bungola evleri deniliyor.
Evet.
Ve şöyle de bir Azdavay Pınarbaşı yol gösteren magnetimiz var. Buraya has bölgeyi şey edecek, yol gösterecek gibi düşünürsek.
Evet. Evet. Evet değerli izleyenlerimiz, e, Muharrem amcamızın dükkanında aradığınız her şeyi bulmanız mümkündür efendim.
Artı burada e, beş yüz burada kız el, kız tekkesi, kadın tekkesi diye andığımız şeyler var. Kadınlar bundan, kızlar buradan anlaşılır. Evli olanlar da buradan anlaşılır. Böyle e, başındaki başındaki tekkeden anlaşılır.
Evet. Evet. Evet değerli izleyenler, bu e, Azdavay'ın yöresel giyimini e, giyindiğiniz zaman başa takılan bir e, tek takke diye düşünelim ama bunlar e, bekar ve evliler için e, özellikle ayrı ayrı dikilen bir takkeler.
Tekke. Şimdi eskiden e, kimse kimseyle konuşamaz, şey demezdi. Kızlar, erkekler e, aynı evli bekar olduğunu anlamak için e, başındaki tekkeden anlaşılır.
Evet. Evet, evet, evet.
İş. Ve e, es, e, şu anda yok ama e, bu el dokuması çantalarımız var üzerindeki. Eskiden e, her evin çatı katında, köy evlerinin çatı katında bir tane tezgah olurdu.
Evet.
Ama şu anda o tezgahlar var ama dokuyanı yok. Maalesef. Burada kuşağımız var. Köy kuşağı.
Evet, Azdavay giyimini e, giydiğimiz zaman bele bağlanan kuşak değil mi Muharrem amca?
Evet, o olmazsa olmaz.
Evet.
Kuşak olacak. E, cember olacak. Cember dediğimiz e, bizde cember denir.
Evet. Evet, bunlar da e, bu sarı yazmalarda Kastamonu, Cide, Azdavay, Pınarbaşı, e, Kastamonu'yu temsil eden bir yöresel bir e, sarı yazma olduğunu söylüyor Muharrem amca.
Başörtü. Kastamonu temsil edir ama asıl evet.
Çok da güzel görünüyorlar.
Aslında Cide'nindir ama Kastamonu'ya mal olmuştur.
Evet, Kastamonu Cide yöresel sarı yazması olduğunu bizlere Muharrem amca söyledi.
Evet. Artı e, Hediyelik eşyalarımız.
Evet, bunlar da gördüğünüz gibi e, değerli izleyenlerimiz, bunlar da Azdavay yöresel giyiminin üzerine bağlanan bel kuşakları olarak tanınmış. Onlar da olmazsa olmazı diyor Muharrem amcamız.
Bunlar da Kastamonu dokumaları.
Evet, bunlar da gördüğünüz gibi evet Azdavay'a özel güzel havlular.
Masa örtüsü.